Ali Cengiz Oyunu, Abdurrahman Dilipak, Habervakti.com. Seslendiren Şule Yüksel. Derin Gerçekler. Ali Cengiz Oyunu. Önemli bir not. G20 zirve bu hafta sonu başlıyor. Şeytan da orada dostlarıyla fazla mesai yapıyor. Hz. İbrahim, Hz. Hacer, Hz. İsmail orada olsaydı adeta yaktırayım Kur'an'ı, yıktırayım Kabe'yi, şarka gelen görmesin minareli kubbeyi diyen, Kabe'yi Hindu tapınağına çevirmekten söz edenlere karşı ne yapardı dersiniz? Peki siz ne yapardınız? Hasan Cengiz oyunu ile ilgili bir sürü iddia var. Onun aslını da öğreneceğiz bu süreçte. Hasan Cengiz'den ibaret değildir bu işler. Ali Cengiz oyunu her yerde, işler her gün biraz daha karışıyor. Türk dünyası, İslam dünyası, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Çin ve Rusya ile yakınlaşma, G20 derken ülkenin nereye savrulduğu konusunda nereye gidiyoruz? Bir fikri olan var mı? Malazgirt kutlaması bile bir skandala dönüştü. Malazgirt'te, Maraş'ta, oradan Ankara'ya. Hayır hayır, bu böyle gidemez. Türkiye Cumhuriyeti yeni bir yüzyıla hazırlanırken bu işler böyle olmamalıydı. Ankara'dan arkası arkasına açıklamalar geliyor. Uluslararası sistemle birlikte yürüyeceklermiş. Uluslararası sistem dedikleri, şeytanın rızasının tecellisinin vesilesi olma iddiasıyla yola çıkan, fıtrata savaş açan global reset çetesi. Bugün insanlık, ülkelerin halkları şöyle bir soruyla karşı karşıyadır. Gerçekten transhumanizme, Neuralink'e, toplumsal cinsiyete, cinsiyetsiz topluma, biyolojik cinsiyetinden din, ahlak ve gelenekten bağımsız birey olmaya, İnsan 2 projesinde insanı nesne olarak gören, nesneler arası iletişime, insansız bir dünya projesinin temelinde yatan bütün üretimi robotlara bağlamayı öngören Endüstri 4 ve Toplum 5'e evet mi diyorsunuz? Bu sadece Allah'ın kullarına değil, Allah'a savaş açmaktır ve siz bu savaşta nerede duruyorsunuz yerinizi belirleyin. Dün Covid diye geldiler, bugün iklim diye geliyorlar. Hani Ömerler arıyordunuz ama Şabat'la yürüyorsunuz. İsrail'in bile başına bela olan bir örgüt bu. Öte yandan sizin Ömer iklim yasasını çıkartacağız diyor. Neuzubillah. La havle ve la kuvvete illa billah. Fıtrata açılan savaş olacak bu. Havaya, suya, toprağa açılan savaşın en kapsamlısı bu olacak. İnsan, hayvan ve bitkiyi, canlı olan her ne varsa onları kontrol etmek gerek değil mi? Yasa yapmak ne ki? Sizin için global sistem istiyorsa AK Parti, CHP, HDP, MHP, İYİ Parti ve İstanbul Sözleşmesi'ne, Lanzarote'ye destek veren vükela birlik olur. Bir yasa daha çıkartırsınız. Bunu hak ve halk istediği için değil, siyasi emellerinizi ve şahsi çıkarlarınızı tevhid ettiği çevreler istediği için. Aklınıza gelip sormazsınız değil mi? Bu kadar petrolü, petrol kimya ürünlerini, plastik ham maddesini ve petrol türevlerini, diğer türevlerini kim üretti? Bu otomobilleri kim üretti? Bunları en çok kim kullanıyor? Bu tüketim çılgınlığını bugüne kadar kim pompaladı? Bu kadar tarım ilacını kim üretti? Toprağı, bitkileri, havayı, suyu kim zehirledi? Bu kadar deterjanı kim kullandı toprağı ve suyu zehirleyen? Söyler misiniz bunca kozmetiği, bunca ilaç denilen insanlara yutturulan kimyasalı kim üretti?
Tıbbı, akademiyi, STK'ları, basını, siyaseti ve bürokrasiyi kullanarak bunları topluma nasıl dayattılar? Son 50 yıldır tüm canlıların geniyle oynadınız gıda ve ilaç üzerinden. Bu antibiyotiklerle öldürdükleriniz mi, daha çok şifa verdikleriniz mi? Bu MR çılgınlığını başımıza kim bela etti? Bunun son örneğini mRNA'da gördük. Yakın zamanda onam alarak insanlığı zehirlediniz ve bu rezalete başka yollar ve yöntemlerle devam ediyorsunuz. Ağuyu altın tas içinde sunarak, balı da ona ortağı yaparak zeytinyağlı yiyemem ama basmada fistan giyemem aman, öyle mi? Siyaset zaman zaman Ali Cengiz oyunlarına başvurur. Zaman zaman Ali Cengizler siyaseti ele geçirir. Oyun kurma sanatı diyorlar ya, işte onun ustasıdır Ali Cengiz. Kimi bunu Ali Cengiz, yani Cengiz Han ailesinin toplumu yönetme ve düşmanı yenmedeki işin püf noktası hilesiyle ilişkilendirir. Kimi başka hikayeler anlatır. Halk nezdinde kurnaz kişilerin maddi bir kazanç ya da statü sağlamak için söylediği yalanlar ve aldatmak için başvurduğu yolların tümü Ali Cengiz oyunu diye tanımlanır. Bu siyaset, ticaret, toplum hayatının neresinde olursa olsun göz boyar, desise kurar, şaibe oluşturur, tertip yapar, tezgah kurar, hilekar, düzenbaz, canbaz, tuzak kuran kişilerdir bunlar. Yalancıdır, ahlaksızdır, söz verdiğinde sözünde durmaz, müfsittir. Şeytan tüyü taşır, İnsanlara onların duymak istedikleri şeyleri söyler, gerçek niyetini gizler. Gayesine ulaşmak için her yolu meşru görür. Rüzgar gülü gibidir. Bunlar siyasette, bürokraside, ticarette, cemaat yapılarında, akademi camiasında, STK'larda, kooperatiflerde, odalarda, sendikalarda her yerde vardırlar ve hep en öndeki birinin yanında ya da yakınında dururlar. Bunların protokol seviyesi yoktur. En altta ya da en üstte fark etmez. Altındakilerin üstüne basarak yükselirler, üsttekilerinin yanındadırlar. Bu şablona bakarak siz de çevrenizdekilere ön yargısız bakarsanız ve ihtiraslarınız, beklentileriniz aklınızı çelmiyorsa, yaşadığınız zamana, mekana, kişi ve olaylara adil şahitlik yapanlardansanız göreceksiniz. Değilse siz de onlara özenenlerden olabilirsiniz. Ama dikkat, ava giden avlanır. Bu piyasanın talibi çoktur ve bu çarşı bu kendi kendilerine kötülük eden kafayı yemiş ya da bulmuş mutsuz bir umutsuz kalabalıklarla doludur. Bunların kimi de dolandırmak isterken dolandırılmışlardır. Alırken de satarken de oy verirken de Ali Cengiz olayına gelmeyin. Sonra size cennete gideceksiniz diye Kaptakon tüccarı çakma şeyhin tarikatına mürit yaparlar. Piyasa bunlarla dolu ve her yerdeler. Siyaset, bürokrasi, medya, cemaat, akademi, piyasa, onlar insan olan her yerdeydiler ve şeytanın taşeronluğunu yaparlar. Siz bataklıktaki sivrisineklere bakarken perde gerisindeki baronları görmezseniz yine yazık edersiniz kendinize. Bu tipler sadece bizim ülkemizde değil, her yerde varlar. Bizdekiler biraz daha ucuz, yalaka, çapulcu, soytarı, süfli ama yine de dikkat. Rus çarlılığını yıkan Rasputin, papaz kılıklı, çakma kahin ve şifacı, at hırsızı bir köylüydü. Benden söylemesi. Selam ve dua ile.
Not: Kur'an-ı Kerim'den örnekler veriyorum sürekli. Bir de Yuhanna Vahyi'nden hatırlatma yapıyorum ya, buyurun size oradan bir bölüm. İncil Yuhanna Vahyi 13. bölüm. Denizden çıkan canavar. Canavarın heykeline yaşam soluğu vermesi için kendisine güç verildi. Öyle ki heykel konuşabilsin ve kendisine tapmayan herkesi öldürebilsin. Küçük büyük, zengin yoksul, özgür köle, herkesin sağ eline ya da alnına bir işaret vurduruyordu. Öyle ki bu işareti, yani canavarın adını ya da adını simgeleyen sayıyı taşımayan ne bir şey satın alabilsin ne de satabilsin. Bu durum tüm sadık imanlılara karşı uygulanan ekonomik ambargoyu ifade ediyor. Bu konu bilgelik gerektirir. Anlayabilen canavara ait sayıyı hesaplasın. Çünkü bu sayı insanı simgeler. Sayısı 666'dır. 666 bazı yorumculara göre tüm dünyanın hakimiyetine sahip olma hırsı taşıyan şeytanlaşmış diktatör bir insanın adını ima eder. Bazılarına göre ise kötülüğün üçlü ittifakının simgesidir. Selam ve dua ile Abdurrahman Dilipak, 4 Eylül 2023, Habervakti.com.